Ne diyorsun sen be?
İleride bir köy var. Oraya giderseniz size orada yardımcı olurlar.
Farkında mısın? Karşılaştığımız herkes bir tuhaf.
Tuhaf az kalır. Bayağı manyaklar.
Gidin buradan! Köyün delisi deli işte.
Gece pencere açılmaz da adet öyle.
Hasan? Top mu oynuyorsun? Ben de çok severim futbolu.
Bu ev ne böyle ya? Çok ürkütücü.
Hasan gel top oynayalım.
Niye yaptın bunu?
Sen niye yaptın baba?
Bu krallıktan kurtulmak için.
Bizi almaya gelecekler. Günahınızı ifşa etme vakti geldi.